İşte Herkül'ün şifrelerini vermedi diyorlar, tamam mı? Bunu nereden uyduruyorlar bilmiyorum. Bakın Gökhan Hoca, şu anda Herkül'e bakan arkadaş. Allah aşkına ona bir sorun.
Hı.
Adem Bey de bunu biliyor. Hoca Efendi bana benim istifamı bak sonra niye vermeyeyim ki, ben kendim istifa ettim. Hoca Efendi benden vazifeyi almadı. İstifa ettim. Hoca Efendi'ye mektup yazdım. Hoca Efendi'den haber geldi. Tamam, Hoca Efendi kabul etti diye. Ben hemen Gökhan Hoca'yı aradım. Hoca Efendi'ye gittim daha doğrusu. Önce Hoca Efendi'ye gittim. Hocam dedim, bende olan şifreleri, işte CD'leri falan kime vereyim? Hoca Efendi biraz düşündü. Dedi Gökhan Hoca'ya ver. Bakın Gökhan Hoca o anda orada yoktu. Onu hemen aradım. Hocam ne olur dedim bak. Gel ben bunları vereyim. Hoca Efendi seni gördüğünde sorabilir. Hani her şey suhuletle bitsin. Ve geldi bir saat sonra zannediyorum. Belki 2 saat değildir yani. Geldi ben de elimdeki ki ben şifreler de bende değildi. Başka bir arkadaş bakıyordu ona ama bende ne varsa yani evrakları. Bakın isim veriyorum ya, Gökhan Hoca şu andaki mesul arkadaş. Gidin sorun. Ama bir bakıyorsunuz bunu dünyanın en ücra yerlerinde bile Herkül'ü falan da işte vermedi, bırakmadı.
Bu
Ya bu ne arkadaş? Yapmayın ya.
Buna bir zaman geciktirme oldu mu hocam?
Hayır diyorum bakın bir saat sonra diyorum Emrullah Bey.
Hı, hı, hı,
Bir saat. Hoca Efendi istifamı kabul ettikten bir saat sonra. Gökhan Hoca bunu biliyor. Adem Bey de bunu biliyor.
hı. Teşekkür ederiz hocam.